Osmanlı tarihinin en acı sayfalarından birisi hiç şüphesiz Sarıkamış Harekatı'dır. 22 Aralık 1914'te başlayıp bitiş tarihi ve kayıplarımız konusunda muhtelif görüşlerin olduğu harekat yaklaşık 3 hafta sürmüş ve Osmanlı Devleti açısından ağır kayıplarla sonlanmıştır. Sarıkamış Harekatı hakkında 3 yıl boyunca hiçbir bilgi paylaşılmamıştır. Sarıkamış 93 Harbi ile Ruslara savaş tazminatı olarak bırakılan 3 yerden biriydi. Diğer ikisi Ardahan ve Batum'du. Yani savaşın çıktığı tarihte 36 yıldır Rus toprağıydı. Sarıkamış o tarihlerde 4000 küsür mevcutlu 2 avcı taburu bulunan küçük bir kasabaydı. Ama diğer taraftan Rusların silah, cephane, gıda, yiyecek ile dolu çok önemli bir askeri lojistik merkeziydi. Hedefin Sarıkamış olmasının en önemli sebebi buydu. Sarıkamış, Rusların Osmanlı coğrafyasındaki son toprağıydı. Daha da önemlisi Ruslar Tiflis'ten kaldırdıkları bir treni Sarıkamış'a kadar getirebiliyorlardı. Bu da çok kolay ulaştırılabilen ve bol miktarda lojistik demek oluyordu. Harekattan 45 gün önce 6 Kasım 1914 günü İstanbul içinde 3000 asker, 2 tayyare, askeri mühimmat, gıda ve kışlık giysi bulunan 3 gemi yola çıkmıştı. Fakat harekatın seyrini değiştirebilecek Bezmi Alem, Bahri Ahmer ve Mithat Paşa isimli bu yük gemileri Zonguldak'ı bombalayıp üstlerine dönen Rus donanmasınca bombalanarak batırılmıştı. Sarıkamış alınabilirse 4 gün içinde Sarıkamış'a girilecek ve bütün sıkıntılar bitecek, yiyecek, kışlık giyecek ve cephaneye kavuşulacak deniliyordu. Hatta 16 Aralık'ta Enver Paşa askerlere konuşurken her imkan ve refah ileride sizi bekliyor. Gidin alın ve rahata erin diyordu. Sarıkamış alınınca Tiflis'e kadar uzanan demiryolu hattı da ele geçecek ve ileri harekat için çok büyük faydalar olacaktı. Böylelikle bütün Kafkasya'nın kapısı açılır zannediyorlardı. Ama maalesef hesaplar tutmadı. Ağıtlar yalan söylemez denir. Yemen'e giden gelmemiştir. Çanakkale'de kahramanlarımız daha ölmeden mezara girmişlerdir. Sarıkamış için söylenenler de benzer hakikatleri yansıtıyor. Allahu Ekber Kars'ın dağı, mübarek şehit yatağı. Allahu Ekber'de söndü 90 bin evin ocağı. Çadırlar dağa kuruldu, hücum borusu vuruldu. Sarıkamış'ın uğruna 90 bin fidan kırıldı. Harekat büyük bir hezimetle sonuçlanmıştı. Kalan az sayıda askerle çekilen ve savaşla ilgili yayın yasağı koyan Enver Paşa ise zafer kazanmış gibi İstanbul'a dönmüştü. Halk Sarıkamış gerçeğini ancak 3 yıl sonra öğrenmişti.
Sarıkamış'ta Ruslar tarafından esir alınıp ve hala Rusya'da esaret altında duran bir alay sancağımız var. Şu an Moskova Tarih Müzesi'nde sergilenen sancağımız esaret günlerinin bitmesini bekliyor. Sarıkamış kar altında, Mehmet'im karlar altında, yüreğinde sevdiceği, memleketi kor altında.